Evet arkadaşlar, video çekmeyecektim ama şu an çok garip bir olayla karşınızdayız. Survival Games'te 5 tane diamond'ım var. Evet, yanlış duymadınız. Ben şimdi gidip kafalık yapacağım, demir kılıç yapacağım. Bir tane demirimiz var, siktir. Demir kılıç yapamıyoruz. Şunu giy.
Kılıç yapmayın.
Şimdi elimize şunu alalım. Diamond kılıç yapmayacağım. Şöyle. Geçen elde bot yaptım ama onun videosu çekemedim. Bunun için de çok özür dilerim. Acilen ortayı bulmamız lazım. Burası kenarsa orta bu tarafa doğru. Orta muhtemelen şuralarda bir yerlerde. Adama Katniss attım. Bende bir tane diamond vardı. Adamda 4 tane diamond varmış. 4 diamond'u da bana geldi. Bir kere vurdum ölmedi. Sonra bir kere daha vurdum. Parkurda da berbatım ya. Hayatımın en kötü parkuru. Hayatımın en nefret ettiğim şey zaten parkur da. Parkur illetinden mi kurtulamaz. Bu videoyu burada neden başlattım? Onu soruyordu zaten şu an çoğunuz. 5 diamond'ım olduğundan dolayı. 5 diamond'ım. Ve yani şu an ölsem de bu videoyu koyacağım. Abi.
Altı diamond.
Gelin lan. Bir tane daha çıksın. Bir tane daha çıkmasını istiyorum da. Abi bir tane daha diamond. Abi. 7 diamond. Lan sikeyim ya. Abi yapma şunu ya. Gel hele gel gel. Ama abi ben böyle lag görmedim. Şundan da kılıcı çökerse çok iyi olacak. Abi adam gapple yemiş. Siker şimdi beni. Şuna kovalamayacaktım ama. Yok. Yakınlaştırdı ortaya beni. Çok sağ olsun arkadaş. Orospu çocuğu.
Neyse.
Abi ne yemeği?
Keseceğim abi. Kestim. 9 tane diamond'ım var. Rekor diye buna denir abi. Rekor diye buna denir abi. Ben daha bir şey demiyorum. 9 diamond ne demek ya? Ya diamond kılıcı her kılıçla öldürdüm. Şu an yani kılıcım da var. Bot mu yapabiliyorum? 8 yok. Yapamıyorum. Ama yani Türkiye rekoru herhalde bende şu an. Yani 9 diamond'la. Orta de. Lütfen orta de buraya bana. Değil ama. Ortaya yakın bir yerde tahmin ediyorum. Ha aynen. Burası saray. Biliyorum ben burayı. Abi bir tane yapı var mı abi? Abi niye chest'e boşalttım abi? Gelmeyin abi, zaten set oldum. Sıçarım belamıza. Abi ben şu an ortaya zıt gidiyorum. Ha burası, buradan gidersek orta. Abi şu an 9 Diamond'da rekor bulmuş bende. Survival Games rekoru bende. Şu an yemin ederim ki fake make yok. Kendi gözlerinizle gördüğünüz ya fake yapamam ben. Ya CS var ama böyle bir fake şekli yok CS'de. Abi yok artık, bu ne? Bir tane daha 10 diamond'lar yani tüm rekorlar. Ya rekor üstüne rekor kıracağız. Bir tane daha çıksın. Abi lütfen az azalmayık. Abi lütfen azalmayık lütfen. Ama açacağım abi, sıkıntı yok yani. Siz bunu %100 izliyorsunuz. Ben bu videoyu koyacağım. Ben erkeksem bu videoyu koyarım. Erkek adam bir kere konuşur. Tam konuşur. Ortaya geldik. Bravo bize. Abi ben böyle rekor görmedim hayatımda. Ya bütün kanallarda bunu paylaşabilir. Yani sıkıntı yok. İsteyen paylaşır, isteyen paylaşmaz. Orta nerede? Tabii 9 diamond. İnşallah orta buradır. Abi 2 saattir dolaşıyoruz olduğumuz yerde ya.
Ama serverda cidden çok lag var. Ben diamond görmekten bıktım. 10 olursa rekor çekersen. Abi demir pantolon ha. Demir şöyle şöyle. Full demir seti. Abi ölümsüzüz zaten, sıkıntı yok. Burası. Evet. Geliyorum abi. Birisi öldürürse ağlarım. Abi cidden diyorum adam var. Öldüremezsin. Yanaşma yakarım.
Ay sen Diamond'dan gitti mi?
Var mısın? Chestplate yap.
Gitti misin?
Chestplate yaptım.
Gitti.
Evet. Şimdi chestplate yap. Oha siktir lan. Ha. Yap. Sanki. Ben hiçbir adam peşine koşacak kadar aciz bir adam değilim. Koşmayacağım. Onlar benim peşimden koşsun abi. Rekor bende. Evet.
11 diamond. 10 diamond.
Abi diamond chestplate yapmak şey değil de.
Tane diamond.
9 tane diamond bulmak cidden rekor. Ciddi bir anlamda rekor. Şerefsiz. Ha, geberirsin öyle. Ama oha oha. Abi senin gibi hack görmedim ben hayatımda. Yani çok teşekkür ederim. Bana böyle bir hack gösterdiğin için ama yani bende chestplate var. Hack'in de ötesi. Hacklere ağlamayı seviyorum. Geri zekalı ne oynuyor abi? Oha abi oha. Abi oha abi enişte şeyler basmış. Kim? Ben şu adamı keseceğim.
Oradan sen de.
Ben Ender Pearl fırlatmaktan. O adam. Şunu yapma kesin. Değil. Abi bir kere değil ya şöyle. Piç.
Abi bu nasıl lag? Abi ya sikerim ya, yeter. Abi bir kalp ve kesti. Evet abi, yapacak bir şey yoktu. Çok lag vardı. Ama videomuz bu kadardı. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.